yapalım. Sorulara gelmeden önce bir arkadaşımızın bir sorusu gözden kaçmış. Elyesa Karaca Özel Esentepe Hastanesi'nden video atmış. Biz görememişiz, geç görmüşüz. Özür diliyorum. O yüzden Elyasa'nın sorusunu şuradan bir dinleyeyim. Hemen yanıtlayalım.
Merhaba, ben Doktor Elyesa Karaca, İç hastalıkları uzmanıyım. Bursa Özel Esentepe Hastanesi'nde iç hastalıkları bölümünde çalışmaktayım. Serhat Hocama bir sorum olacaktı. Özellikle son zamanlarda yaygın kullandığımız PPI ürünleriyle, özellikle mesela pantoprazol ile ilgili, aynı zamanda bizim yaygın poliklinik şartlarını takip ettiğimiz kronik hastalar da var. Özellikle koroner arter hastalıkları olan veya atrial fibrilasyonu olan, bildiğimiz üzere bu tür hastalar yaygın antikoagülan ilaçlar kullanmaktadırlar.
İlaç etkileşimine gelecek galiba.
Acaba çoğu zaman bu hep bir spekülasyon konusudur proton pompa inhibitörleriyle ilgili. Acaba herhangi bir pantoprazol ve bu yaygın kullanılan oral antikoagülanlarla ilgili herhangi bir ilaç etkileşimi var mıdır yok mudur?
Hı hı.
Onu öğrenmek istiyorum.
Teşekkür ediyorum sana bu soru için. Aslında bunu yanıtladım Elyas'a ama tekrar edelim. Çünkü bir videoyu görmemişiz. Ayıp oldu Elyas'a yani şimdi. Onun için özür diliyorum. Antikoagülanlarda varfarinle kesinlikle etkileşim var. Dikkat edelim. Klopidogrel'le de muhtemelen var. O yüzden bu ilaçlara dikkat etmek lazım.